Dünyanın en yakışıklı topalı derdim kendime. İçimdeki adımların hızıyla teselli bulurdum. Ve hep köşeye dönerken salardım gözlerimi üstüne. Gözlerine çarpıp dönen yeşil sularda boğulurdum. Refüjleri aşamazsam da peşin sıra kendimi aşardım. Yalın ayak değil ama yalın yürek koşardım. Sonra el sallardım karşısı olmayan bir yakadan sana. Ve kendime bir at koyardım. Çizgin karizma. Düğüme dernekte ön masalara kurulurdum. Gözlerimi fark edince beni fark edeceksin sanırdım. Sen dansın kölesi olurdun, ben bir alkış tuttururdum. Kendi eksenimi kaybedip senin ekseninde dönerdim. Yorulurdum, seni seyretmekten yorulurdum. Teşvik edemeyince hevesi kursağında kalanlar gibi durulurdum. Sonra hükmederdim altı ayağın bir dansa fazla olacağına ve kendime bir at koyardım, Sizgin karizma. Arkadaşlar arasında aşktan bahisler açılırdı. Ve ben bütün sevmelerimi yatırırdım senin adına. Hatta bile kendimi basardım. Onlar şaşırıp kalırdı. Senin kesenden yeminler ederdim bir gün benim olacağına. Sonra dedikodular gelirdi. Seninkini falanca öyle görmüşler. Sarmaş dolaş değilmiş ama görmüşler işte. Bense bir kez daha sendelerdim kaybetmenin acısıyla. Ve kendime bir hat koyardım çizgin karısına. En iyi annem bilirdi sana olan sevdamı. Bu yüzden gizli gizli bakardı su yeşili ağlayan gözlerime. Ana sabırla toplardı darmadağın olan gövdemi. Ana sevgi sürerdi kendince kanayan dizlerime. Sonra ablanın ettiği lafı düşünürdü ağlamaklı. Canım çocuğunu bile taşıyamaz ki elalem haklı Ağlardım bir kez daha ağlardım kör kuytularda ve kendime bir at koyardım çizgin karizma. Karşı köyden davul sesleri geliyor. Ben yine bulamamışların içini acı taraktan. İçimde güzel yüzlü bir adam sendeliyor. Olmayan sevdalarına tutunaraktan. Ne su yeşili gözler, ne ölümüne sevebilme ihtimalleri, ne güzel yüzlü adamların iyi halleri olamıyor. Çare olamıyor dışlanmışla. İşte o yüzden kendime bir ad koydum. Sizgin karizma.